Geldik, en son buraları bulduk. Bir köy yaptım ve şöyle bir yanına güzel bir ev yaptım. Bakın elmastan. Bana Brian abi sağ olsun. Aha player geldi. Geri zekalı. Yalan. Yalan. Var mısın? Türk ordusuna var mısın? Bak ben Türk'üm. Size bedel kırkımı. İçi de böyle arkadaşlar. İçini düzenleyeceğiz. Beyler dışı kırsanıza.
Kırdık.
Bırak.
Kırmızı yıkamaktan.
Oyunda bug oluştu. Bug daha doğrusu. Ben bug değil. Çok daha güzel oluyor öyle abi. Beyler dışarı şuraları kıracağım dur. Kumma gözlerim.
Selamünaleyküm. Aleyküm. Herkes
Ve şu an kendime güzel bir ev yaptım artık. Şu an tabii şunları kırdıktan sonra güzel oldu.
Ablam bitti.
Ömer Ras hadi çık. Bakın.
Böyle Ağlamıştım. Hep vurdu duvarı. Hop, servisi bitti. Hemen
Ömer Ras hadi içeri geç.
gitmeyeceğim. Seni istiyorum ben.
Arkadaşlar şöyle yapalım.
Onu söyle. Bak bir sakin misin?
Ve şöyle. Arkadaşlar ev çok güzel oldu bence. Size göre puanlarınızı bekliyorum yoruma.
Hemen, hemen, hemen.
Şöyle. Akşam oluyor arkadaşlar.
Takas diyoruz.
Aa olmuyor bana göre.
Ve onu seviyorum, seviyorum.
Arkadaşlar az önce bir yer buldum.
Bu ne? Benimkiler.
Bunlar kimin oyuncağı?
Ömer Ras hadi.
Bunlar kimin oyuncağı? Bunlar kimin oyuncağı? Bunlar kimin oyuncağı?
Arkadaşlar şu an şöyle yana geldik.
Kimin oyuncağı bunlar? Kimin oyuncağı? Kimin oyuncağı?
Ömer Ras Poyraz abinin oyuncağıymış.
Kimin oyuncağı?
Hadi sen içeri geç. Anne çağırıyor seni.
Bu kimin oyuncağı?
Arkadaşlar şöyle. Evi bir saattir. Aç telefonu bari. Arkadaşlar.
Mama mara. Orada da. Bu ne? Burada hiçbir şey yok. Oyuncak falan yok. Oyuncak falan yok burada. O ne lan?
Arkadaşlar bir yer bulduk. Player var orada. Player. Bu ne? Ne oldu lan buraya? Açalım burayı.
Ben.
Player. Arkadaşlar player'a bir şey olmuş. Neyse biz çıkalım, player kendisi çıkar. Arkadaşlar şu an biz köyü gezdik.
Nerede olsunlar?
Bu video kısa olacak arkadaşlar. Yani görüşmek üzere, bay bay. Part 5'ini istiyorsanız yarın gelecek. Evet ya da başka bir gün arkadaşlar. Biraz bekleyeceğiz arkadaşlar. O yüzden görüşmek üzere, bay bay.